Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu köpeği sokağa atmışlar. Ee, benim köpekler bunu boğacaktı. Kurtardım hep. Şimdi bakıyoruz. Dişi bir köpek. Biraz yaşı geçkin ama sizce bir işe yarar mı bu? Şşt. Ekibe kabullendirmeye çalışıyoruz bu arkadaşı. Ama onlar pek kabullenmek istemese de mecbur kabul edecekler. Değil mi Boncuk? Bu havlayanlar yavru. O yüzden biraz gürültücüler. Büyük köpeklerimiz bir şey yapmıyor ama yavrular pek kabul etmek istemiyor onu. Karabaş. Bu da bizim Karabaş. Kurt boğan köpeklerimiz. Oğlum Karabaş nasılsın? İyi misin? Lan. Akıllı dur Karabaş. Sen akıllı bir köpeksin. Tamam mı? Eğer mümkün olursa Karabaş'la bu bulduğumuz dişiden yavru tutacağız. Ama biraz yaşı geçkin de inşallah yavru verir bir tane. Güzel bir köpekmiş ama neden atmışlar bilmiyorum. Yaşı geçkin olduğu için mi atmışlar? Ya, evet, evet. Karabaş, bu bebeler ne diyor Karabaş? Oğlum biraz sessiz olun. Sessiz olun. Rafık gel buraya Rafık. Rafık rahat bırak. Rafık.